Merhaba sevgili dostlarım. Bir önceki videomda Ebu Zer el-Gıfari ile ilgili bir takım detayların olduğunu ama konunun çok uzun olması nedeniyle bunlara değinmeyeceğimi söylemiştim. Bu videoda da peş peşe olsun diye Ebu Zer'in hayatıyla ilgili diğer detaylardan bazı kesitler sunacağım. Ebu Zer el-Gıfari bazı rivayetlerde 4. 6. Müslüman olarak da zikredilir. İddiamız şudur. Gıfar kabilesindendir. Gıfar kabilesi, Benu Gıfar kabilesi Medine yakınlarında Kızıldeniz sahil tarafında ikamet etmektedir ve özellikle bu kabilenin haram aylara riayet etmediği, haram aylardaki hürmete riayet etmediği ve Kureyş kervanlarını, yani ticaret kervanlarını yağmaladığı ve yağma nedeniyle bir bakıma yağmacı kabilelerden birisi olduğu, hatta bu nedenle de bunlara Surrakul Huccac, hacı kafilelerinde yargılıyorlar. Yani hacıları yağmalayan kabile şeklinde tanımlandığını da zikretmiş olalım bu arada. Dolayısıyla da Ebu Zer el-Gıfari'nin bu yağma olaylarında bayağı meşhur olduğu da bilinir. Daha sonradan bir yağma sırasında kadın ve çocukların feryat figan haykırmalarında, bağırışmalarından son derece rahatsız olacaktır ve bunun üzerine yağmaya vazgeçecek ve çöle çekilecek. İddialara göre zühd hayatı yaşamaya başladığı ve bu sırada işte Hazreti Peygamber'den haber aldığı, Hazreti Peygamber hakkında bir takım haberleri duyması üzerine kardeşini Mekke'ye gönderdiğini ve Mekke'de kardeşinin getirdiği haberlerden sonra kendisinin Mekke'ye gelip işte 6. veya 7. kimi rivayetlerde 4. Müslüman olduğu gibi iddialar vardır. Aslında sıralama kesinlikle doğru değildir. Çünkü Ebu Zer'in Mekke'ye gelişi Risaletin 6. 5. 6. yıllarına denk gelir. Yani zulüm ve işkencenin hayli yoğun olduğu dönem. Oysa zaten birinci yılda 50-60 kişi olmuştur Müslümanlar. Dolayısıyla da sıralama doğru değil ama Ebu Zer'in kendi isteğiyle Mekke'ye gelip Müslüman olduğu doğrudur. İddiaya göre Mekke'de kalmak ister. Hazreti Peygamber de Mekke'deki Müslümanların çektiği sıkıntılara dikkate alarak, onu hatırlatarak Habeşistan'a hicret ettiklerini, dolayısıyla da burada kalması durumunda dışarıdan geldiği için müşriklerin ona baskı yapabileceklerini hatırlatır ve sen git memleketine, ne zaman ki ben güçlenirim ondan sonra gelirsin diye bir uyarıda bulunur. Bunun üzerine işte Ebu Zer el-Gıfari'nin yurduna döndü ve burada hayatını devam ettirdiğine dair bir bilgi var elimizde. Çölde yaşadığı dönemde enteresandır, namaz kıldığı, Allah'a ibadet ettiği ve bu bağlamda hani Risaletten özür diliyorum, hani Müslüman olmadan önce hatta kendisine kime ibadet ediyorsun? Allah için ibadet ediyorum, ona namaz kılıyorum dediği gibi haberler de vardır. Yani namaz kıldığından da bahsedilir.
Sonuçta Ebu Zer el-Gıfari memleketine dönüyor. Aradan epey bir süreç geçiyor. Yani 5. yılı, 6. yılı esas alırsanız 5 ve 6 bu civarlarda Müslüman olduğunu düşünürseniz işte Medine dönemi devam ediyor. İşte Mekke dönemi devam ediyor. 5-6 yıl geçiyor aradan. Ondan sonra hicret ediyoruz. Hicrette bakıyoruz Ebu Zer el-Gıfari'nin adına hiç rastlanmaz. Oysa Medine yakınlarındadır bu kabile. Fakat Ebu Zer'in Medine'de olmadığını görüyoruz. Hatta ilginçtir, Medine'ye bir daha ne zaman geliyor? 628'lerde, yani Hendek muhasarasından sonra geliyor Medine'ye. Bu çok ilginç bir detay. Yani kendi isteğiyle Mekke'ye gelip Müslüman olan Ebu Zer el-Gıfari bu süreçte Medine'de yoktur. Medine'ye gelmiyor. Oysa evi Medine'nin yakınlarındadır. Hatta Gıfar evi dedim kabilesi. Gıfar kabilesinden de bazı kişilerin Medine'ye gelip Müslüman olduğuna dair elimizde bilgiler var. Hatta Resulullah'ın ilk anlaşma yaptığı kabilelerden de birisidir. Ama ne hikmetse Ebu Zer el-Gıfari bu süreçte Medine'de değildir, gelmiyordur Medine'ye. Dediğimiz gibi Medine'nin ikinci yarısından sonra geliyor. Çok meraklı bir sahabidir. Sürekli Resulullah'a sorular sorar. Bir takım bilgiler edinmeye çalışır. Mesela Necm suresi hakkında enteresan sorular sorar. Burada Resulullah'ın vahiy almasından bahsediyor ya ayet işte. Cebrail'i gördüğünü söylüyor ya vahiy meleğin işte وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى ayetinde ne gördün, nasıl gördün, neydi gördün diye bu tip sorular sorar. Ve Resulullah da ona yani bir şey gördüm ama tam tarif yapamıyorum şeklinde açıklamalarda bulunur. Dolayısıyla da meraklı sahabedir. Mesela vahiyin başlangıcı nasılydı diyor, nasıl oldu falan, bunun üzerine zaten bu Necm suresini sorar. Böyle ilginç bir sahabedir. Ebu Zer aynı zamanda enteresandır değerli dostlarım. Biraz da böyle protest bir adamdır. Yani mesela savaş karşıtıdır. Böyle yağmadan dolayı pişmanlık duyunca bir daha bu tip savaş türü eylemlere girmek istemez. Ve gördüğü yanlışları bodoslamasına söyleyen bir tiptir. Yani protest bir yapısı vardır. Mesela bunu nerede görüyoruz? Bu belki de ilk kez duyacağınız bilgilerdir Ebu Zer'le ilgili. Ebu Zer el-Gıfari aslında Tebuk seferine katılmıyor sevgili dostlarım. Yani pek doğru bulmuyor, katılmıyor. Fakat Müslümanlar yola devam ettikten sonra Medine'dedir kendisi, pişman oluyor ve gitmek istiyor. Bu sefer yani yanlış yaptık diyor ve böyle gidiyor neticede ve arkadaşıyla birlikte Resulullah Tebuk'tayken yetişiyor. Yani pişmanlık duyuyor. Demek istediğim ilk başta gitmiyor. Böyle bir dikkat çekici bir bilgi vardır. Zaten bu bilgi üzerine Tebuk'a yanaştığı sırada uzaktan iki kişi geliyor. Kimdir, nedir falan merak ediyorlar, merak ediyorlar. Biraz daha yanaşınca Ebu Zer'in olabileceği yönünde görüşler ortaya atılınca Resulullah da diyecektir ki güya Allah merhamet etsin şu Ebu Zer'e. Yalnız gezdi, yalnız yaşadı ve yalnız ölecek. Böylece Resulullah'ın onunla ilgili burada böyle bir söz söylediği, sonuçta ölümünden sonra bir önceki videoda da anlattığım gibi Hazreti Osman'ın onu sürgüne gönderdiği. Dolayısıyla da burada Osman'ın hiçbir günahı yok canım. Aslında Hazreti Peygamber zaten ilahi kaderin bir tecellisi olarak bunu haber vermişti. Ebu Zer de bu bağlamda Rebeze'de ölmeyi tercih etmek için veya Rebeze'de ilahi kaderin tecellisi olarak burada öleceği için buraya gitmiştir. Yoksa Osman da göndermemiştir. Onun gibi böyle romantik, akla ziyan, böyle hezeyan türü iddialar, yorumlar anlatılmıştır. Bu hikayeler üzerinden adeta insanlar afyonlanmıştır. Oysa Ebu Zer el-Gıfari bal gibi sürgünle gönderilmiştir buraya. Hatta anlattım işte önceki videoda, bu sürgün boyutuna değinmeyeceğim. Bu rivayetin şeyi de budur. Yani arka planındaki saikler. Diğer yandan aklımda bir konu daha var, unuturum diye o yüzden biraz bocaladım böyle. Neyse. Bir başka konu da Ebu Zer el-Gıfari'nin Medine'de bulunduğu sırada Hazreti Peygamber'den bir görev istemesi olayı vardır. Görev ister. Hazreti Peygamber de İdarecilik zor iş Ebu Zer, ya sen işte ibadetle meşgul ol daha iyi olur şeklinde bir açıklama yapar ama Ebu Zer ısrarcı olunca o 6. veya 5. veya 6. 7. yıllarda olacaktır. Resulullah'ın bir şeyi vardır, Yesar adında bir çobanı vardır. Bu da bir sefer sırasında esir düşmüş, daha sonra Müslüman olmuş, deve çobanıdır. İyi deve çobanıdır, yani kaliteli bir çobanlık yaptığı biliniyordu. Resulullah'ın develerini, zekat develerini otlatıyordu. Yesar'ı yalnız bir iki Müslüman olduğunu söyleyen, daha sonra da pişman olanlar veya hastalandıkları için Rebeze'ye civarında otlatıyor develeri, gönderiyor. Resulullah burada develerin sütlerini içip iyileşirsiniz diye, hani affedersiniz develerin idrarını için meselesi vardır ya, bu hikaye bununla alakalıdır. Yani Medine'ye gelip Müslüman olan, sonradan da pişman olup hastalanınca da Rebeze'ye gönderilen Resulullah tarafından siz biraz burada dinlenin, Ureyne kabilesinden birkaç kişidir ve burada da bunlar bu Yesar'ı öldürüyorlar ve çobanı da develeri de alıp kaçırıyorlar. Ondan sonra Ebu Zer develerin kendisine verilmesini ister ama Resulullah da en sona ısrarcı olunca develeri verir ama Resulullah'ın aslında insan tanıdığını göstermesi bakımından da dikkat çekicidir. Neticede Ebu Zer el-Gıfari oğluyla birlikte develeri güderken kendisi develerin olduğu yerde değildir, Medine'dedir. O sırada Gatafan kabilesinden Uyeyne bin Hısn ve bir grup develeri gasp ederler. Hatta şeyi de Ebu Zer'in oğlunu öldürürler. Gelinini de alır kaçırırlar ama yolda yetişilir. Neticede develerin bir kısmı geri alınır. Kadın kurtulur vesaire. Yani Ebu Zer'in böyle bir girişimi de vardır. İdari görev istemiştir. Peygamberimiz vermemiştir. Çobanının öldürülmesi üzerine develerini gütmekle görevlendirmiş onu <laughs> ama onu da başaramamıştır. Yani özetliyle söyleyecek olursak Ebu Zer el-Gıfari bu 5-6 yıllık bir boşluk vardır Medine döneminde, keza Mekke döneminde. Yani o yaklaşık 10 yıl kadar, hatta 12 yıl kadar Müslüman olduktan sonra Resulullah'la bir teşriki mesaisi yoktur. Ondan sonra Medine'nin ikinci yarısından sonra geliyor ama ön plana çıkan bir insandır. Çünkü çok meraklı bir sahabidir. Sürekli sorular sorar. Ve özellikle de işte son dönemlerinde Hazreti Osman'a yönelik eleştirileri ile başlayan süreçte de sonunda Rebeze'ye sürgün edilecektir. İşte Tebuk seferine katılmadığı halde sonradan pişman olup gittiği için Resulullah'ın onu uzaktan sahabelerin tanıtması üzerine memnuniyetini ifade edecektir. Oysa burada yalnız gelmiyor, arkadaşıyla geliyor. Yani Tebuk'a kadar yalnız gitmemiştir. Arkadaşıyla gitmiştir. Güya da Resulullah işte yalnız gezdi, yalnız yaşadı, yalnız ölecek. Ebu Zer hiç yalnız yaşamadı. Ebu Zer halkın içerisindeydi. Fakat Ebu Zer işte bir dönem bu kervan yağmalama işinden vazgeçip çöle çekilip zühd hayatı tercih ettiği için buraya istinaden güya Resulullah'ın böyle bir söz söylediği iddia edilmiştir. Kesinlikle doğru değildir. Ebu Zer el-Gıfari yönetimi eleştirdiği için, yönetimi eleştirirken de burada daha çok keyfi uygulamaları, keyfi harcamaları, akraba kayırmacılığını, akrabaları iktidara taşımayı, yandaş ve candaşlara hazineden işte para verip onları zenginleştirmeyi sağlayan idareyi eleştiriyordur. Haksızlıkları eleştiriyordur. İşte Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Ebu Musa el-Eş'ari gibi valilerin görevden alınıp bunların yerine Hazreti Osman'ın akrabalarının ve kifayetsiz kişilerin vali yapılmasını eleştiriliyordu. İşte eleştiriyordu ve özellikle de hazineden keyfi harcamalara karşı adeta isyan bayrağını açmıştı. Müsrifliğe karşı çıkıyordu. Yoksa Ebu Zer doğrudan mal karşıtı birisi de değildir eğer rivayetler üzerinden gideceksek. Nitekim de kendisine verilen maaşından da füls denir. Bu bakır paraları yığmıştır. Yani hatta Rebeze'ye giderken bir bakır çıkınının olduğu söylenir. Keza Şam'dan Medine'ye dönerken de yine bir bakır çıkınının, yani bir kesesinin olduğu söylenir. Yani Ebu Zer el-Gıfari mesela ilk Müslümanlardan Abdurrahman bin Avf gibi, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, ne bileyim işte Ebu Ubeyde bin el-Cerrah gibi veya işte Diğer zengin sahabeler gibi bunların zenginliklerini eleştirmemiş mesela. Dikkat edin buraya. Neyi eleştirmiştir? Haksız yere hazineden para alıp bu paralar üzerinden zengin olmayı ve burnun üzerinden karunlaşmayı eleştirmiştir. Yani bunu da dikkate alalım. Nitekim de kendisi bile ihtiyacından fazla olan bir kısmını maaşı da kesildiği için ihtiyacına binaen tutmuştur yanında. Ama mesela sus payı gibi verilecek paraları asla kabul etmemiştir. Bu yönüyle bilinir. Sonuç itibarıyla Ebu Zer el-Gıfari yani genelde böyle mal karşıtı gibi de zenginlik karşıtı gibi de gösterilmiştir. Bunu doğrulayacak eğer rivayetler üzerine gidersek aslında bunun da çok doğru olmadığını görüyoruz. Farklı yorumlarında olduğunu görüyoruz. Bu yönleriyle baktığımız zaman Ebu Zer el-Gıfari hakikaten de örnek alınacak bir sahabedir. Dediğim gibi ben de ilk akademik çalışmamı onun hakkında yapmıştım. Gerçi şimdi o makalemi beğenmem. Tabii ki amatörce daha çocukluk ve ilk bilim dünyasına göz açtığım dönemde okuduğum zaman hayatından etkilenmiştim. Orada kabullenmediğim bir takım şeyler vardır. Umarım ileride Ebu Zer el-Gıfari bu örnek sahabi idealize edilebilecek en ender insanlardan birisidir benim gözümde. Hatta diyebilirim ki ilk sıraya koyacağım sahabelerden birisidir. Savaş karşıtıdır, yağmacılık karşıtıdır, yani İslam'ın ilkelerine sıkı sıkıya bağlıdır. Yani gözünü budaktan sakınmayan birisidir, haksızlıklara şiddetle karşı çıkan birisidir, gözü tok birisidir. Hatta tabii ki biraz da bu bedevi hayatın verdiği şeyle şiddetli eleştiriler yapmıştır. Nitekim işte Enes bin Malik onu uyarmıştır ama o bildiği yoldan dönmemiştir. Nitekim de Osman eğer üzülüyorsa üzülsün, ben suskun kalıp da Allah'ı üzemem. Eğer Osman üzülüyorsa kusura bakmasın tarzında çok net duruş sergileyen birisidir. Ve ona yapılan haksızlıkları görünce de insanın hakikaten içi, yüreği yanıyor. Yani akıl almıyor. Bir Müslüman nasıl böyle bir şey yapar Resulullah'ın bu güzide sahabesine? O yüzden hayatı hakikaten her birimiz için sembol olan isimlerden birisidir. Ama maalesef artık Ebu Zer'lerde yoktur. Niye? Çünkü Müslümanlar Ebu Zervari bir şahsiyeti pek istemezler. Yani idareciler, egemenler de istemezler. Kimse de istemez hocam. Çok az bir kitledir. Önemli olan Ebu Zer olabilmektir. Ebu Zer kalabilmektir. Ebu Zer olabilmek için de tabii ki bazı şeyleri göze almak gerekiyordur. Ebu Zer dediğimiz gibi çok özel, çok örnek bir sahabedir. Allah ona gani gani rahmet eylesin.